E, bakalım pazar günü göreceğiz. Bir yandan da Hıncal abi bu e, polemiklerin çok olduğu bir haftayı geride bıraktık biz. Bu malum işte Şahin Gözü firması ile ilgili Fenerbahçeli yöneticilerin hani hafife de alınmayacak iddiaları oldu. E, Futbol Federasyonu suç duyurusunda bulundu. İşte savcılar göreve çağrıldı vesaire. E, bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Ne dersiniz?
Gene, gene geçen haftalarda sana verdiğim bir cevap var. Ben bu oyuna gelmem. Ali Koç Fenerbahçe'yi maddi manevi perişan etti. Topun ağzısında artık tam namlusunun önünde kendisi var. Dua etsin. Seyircisiz oynanıyor maçlar. Yoksa şimdiye çoktan yirmi bin kişi, yirmi beş bin kişi, kırk bin kişi onu ıslıklamış, yuhalamış ve kaçırmıştı. Kaçırmıştı. Dua etsin, seyircisiz oynanıyor maçlar. Fenerbahçe'ye maddi manevi bu kadar kötülük yapan başka başkan gelmedi şimdiye kadar. Tarihinde yok. Şimdi bu son felaketten sonra hemen gündemi değiştirmek için bu sefer böyle bir e, teknisyen, V A R hakemi de değil, V A R teknisyenine saldırı icat etti. V A R teknisyenine saldırı o gün Fenerbahçe'nin oynadığı utanç futbolunu affettirir mi? Olmadı o gol. Ne olacak? Fener gol mü atacaktı? O gol olmasa o golü atacak takım gene Fenerbahçe değil. Maçın istatistiklerine bak. Fenerbahçe'nin doğru dürüst şutu bile yok. Pozisyonu bile yok. iki birden sonra rakibi rakibi şeye çekildi de savunmaya çekildi de devam, golün devamı gelmedi.
Altay'ın iki üç tane mutlak kurtardığı pozisyon var.
Yoksa beşlik maçtı o. Şimdi sen bu maçı sileceksin. Silmek için de efendim vay oradaki şey çocuk, çizgiyi çeken teknisyen çocuk bilmem ne kulübünün adamıymış. Yaptığı ima bu. Onu ima ediyor çünkü onu açı, ispatlayamaz. İspatlayamadığı zaman da çok ağır milyonluk tazminatlar öder o çocuğa. Ağır itham. Hata ithamı başka bir şey. Bunu kasten yaptığı başka bir şey.
Ondan bahsetmeyelim de. Peki ben soruyorum. Sayın Ali Koç, kulüplerin bankalara borcunu yeniden yapılandırmak üzere geçen sene varılan anlaşmayı niye imzalamadınız da bu sene hemen cart diye attınız imzanızı? Bugünkü gazetelerden okuyorum. Neydi o geçen seneki kabarmış hindi gururunuz? Niye attınız bu sene? Çünkü artık borç, borç eskilerin deyişiyle bini değil milyarı aştı. Yapılanmazsa Koç Holding, Koç Holding kurtarmaz o iş. Bunun hesabını vermemek için, bunun hesabını Fenerbahçe camiasına, bana değil, Fenerbahçe camiasına seni baş tacı yaparak Aziz Yıldırım gibi yıllanmış bir başkana beş misli fark attırarak başa getiren Fenerbahçe camiasına borçlusun bu açıklamayı. Bunu böyle çizgiyi çeken çocukla geçiştiremezsin. Oynadığın utanç verici futbolcu seyrettik hep biz ekranda. O maçın Fenerbahçe için önemli yanı o çizgi mi? Türkiye'de, dünyada hakem hatalarıyla kazanılmış, kaybedilmiş tonlarca maç var. Hakem hata yapar, herkes hata yapar. Ama o çizgi çocuk Galatasaraylı kasten o çizgiyi öyle çizdi dedim mi? Ben de derim ki herkes nasıl bilirsin kendin gibi.
Altını doldurmak gerekir o öyle bir iddia.
Ee, evvela, evvela Fenerbahçe'nin bu halinin altını bir doldur. Niye Fener bu hale düştü? iki yüz yirmi beş milyon euro, on milyar Türk lirası.
Peki e, geçelim Galatasaray'a yavaş yavaş. E, daha çok konuşacağız Fenerbahçe, o belli. E, şimdi Muslera üç yıl daha Galatasaray'da. İşte Alex sekiz yıl olmuştu yanılmıyorsam. E, hani taraflı tarafsız herkesin sevgisini kazanmıştı. Muslera da öyle bir karakter. Yani işte Galatasaraylı Muslera diye bakmıyor belki de pek çok insan. Galatasaray'a şampiyonluklar kazandırdı. Çok önemli başrol oynadı ama iyi bir kişilik, iyi bir model. İşte böyle bir oyuncuyla üç yılda sözleşme imzaladı Galatasaray. Ee, Muslera ile ilgili de birkaç söz rica ediyorum.
Şimdi Muslera'nın sakatlıktan döndükten sonraki haliyle haliye baktığımız zaman e, bu üç senelik e, yani daha sezon da sona ermeden üç senelik anlaşmayı ben olsam yapmazdım.
Tabii. Aşağı yukarı üç buçuk yıl. Öyle mi?
Evet. Ama
Eski Muslera yok mu diyorsunuz Hıncal abi?
ama düşündüğüm şey şu. Muslera'nın geçmişine hitap, şey ithafen Galatasaray yönetimi, yöneten yönetimi bütün Galatasaraylı futbolculara örnek bir jest yapıyor. Galatasaray'a bu kadar hizmet edene biz vefa gösteririz. Zamanında kimlere gösterilmedi bu vefa? En önemlisi Sabri'dir mesela.
Öyle.
Sen bize işe yaramazsın dediler. Attılar. Türkçesi söyleyeyim. Kovdular resmen. Adam kendi kendine çalışmaya devam ederek takıma döndü. Ve öyle döndü ki milli takıma da döndü. Kovulmuş kaldı. Gene vefa göstermedi Galatasaray. Gene bıraktı, Göztepe'ye gitti.
Öyle.
Yani Galatasaray'ın tarihi vefasızlıklarla doludur. Yani her bakımdan vefasızlıklarla doludur. Kulübün kurucusu Ali Sami Yen'in ışıklar içinde yatsın eşi Bursa'da huzur evindeyken